Herkese iyi günler dilerim. Bugün kısır yapacağız. Evde pratik bir şekilde hazırlayabileceğiniz ince bulgurumuz var. Kişi başı bir bardak gibi düşünebilirsiniz porsiyon miktarını. Yeşil soğan ince kıydık. Maydanozumuz var. Onlar da ince kıyılmış. Yine bol zeytinyağında soğanımızı ince kıyılmış bir şekilde pişiriyoruz. Ortalama 1,5-2 kaşık arası ben domates salçası kullandım. Yine birazcık da sarımsak var içerisinde. Bulgurumuza biraz sıcak su yardımıyla şişmesini sağladık. Biraz bekledikten sonra tabii bir taraftan da soğan ve salça karışımımız, sarımsaklı karışımımız oluşacak. Daha sonra bunları birleştirip tuz, karabiber, kimyon, baharatları, diğer baharatları ekleyerek servise hazır hale getireceğiz.